Merhaba sevgili hanımlar, Sevginin Emeği kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kolay, her yerde kullanabileceğiniz bir modeli paylaşmak istedim. Bu modeli özellikle bayan hırkalarında, bebek hırkalarında çok hoş, kibar bir model olacak. Hep birlikte yapalım. Modelim 2 ilmek katlarından oluşuyor. 18 ilmek attım. 2 de kenar ilmeği atarak 20 tane ilmeğimi attım. Bütün ilmeklerim, kenar ilmeğimi örerek başladım. Bütün sıra sonuna kadar bir sıra, modelin burası ön yüzü, sıra sonuna kadar bir sıra ters olarak örüyorum. Şişim 3 numara bir şiş. İpim de Nako Lüks Minnoş. Sıra sonuna kadar kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Pardon, arka yüzüne geçtim. Modelimin arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 1, 2. İpim önde. 2 tane ilmeğim, bakın ikisini birlikte ters olarak ördüm. Doladım. Tekrar ikisini birlikte ters olarak ördüm. 2 ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkardım, bıraktım. 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters olarak ikisini birlikte ördüm. Doladım. Tekrar ikisini birlikte örerek ters olarak ördüm. 3 tane ilmek çıkardım, bıraktım. 2 tane ilmeğimi ikisini birlikte ters olarak ördüm. Tek tek ikisini, iki tane ters ilmeğimi ördüm. İpim önde, ikisini birlikte ördüm. Bakın doladım. Tekrar ikisini birlikte ördüm.
Bıraktım. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzüne geçtim. Modelimiz arka yüzünden kuruluyor sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Burada bakın 3 tane ilmeğim var. Baştaki ilmeğimi üçünü birlikte çıkardığım ilmeğim. Başta ilmeğimi şişimden atlattım. Diğer şişimde kaldı. Bu ortada ilmeğini de şişime örmeden aldım. Bu üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu ortadaki ilmeğimi üstünden bu şekil atlattım. Bıraktım. Tekrar iki tane ilmek kaldı. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın baştaki ilmeğimi üzerinden atlattım. Örmeden şişime aktardım. Bu ortadaki ilmeğimi de örmeden şişime aktardım. İpimi öne aldım. Ters olarak ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu ortadaki ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden atlattım. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Üzerinden atlattım. Ortada ilmeğimi de aldım. Bakın bu sondaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Bakın en sondaki ilmeğimi örmeden üzerinden atlattım. İki tane ilmeğimin şişimde bekliyor. Bu ortadaki ilmeğimi de aldım örmeden. İpimi öne aldım. Ters olarak ilmeğimi ördüm. Bu ortadaki ilmeğimi de üzerinden atlattım. İki tane düz ilmeğimi örerek kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım bakın. Bura modelimin ön yüzü. Tekrar modelimin arka yüzüne geçiyorum. Modelimizi arkadan kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane bakın ters ilmeğim var. İlmeklerimi şimdi modelimizi kaydırıyoruz. Şimdi burada ikisini birlikte Ters olarak ördüm. Doladım. Tekrar ikisini birlikte ters olarak ördüm. Bıraktım. Burada bakın iki tane daha önce ördüğüm modelimi buraya şimdi ikisini ters olarak örüyorum. Modelimizi kaydırarak yapıyoruz. Bakın burada iki tane ters ilmeğim var. İkisini birlikte ördüm. Doladım. Tekrar ikisini birlikte ters olarak ördüm. Buradaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada iki tane bakın ters olan ilmeğimi tekrar ikisini birlikte ters olarak ördüm. Doladım. İkisini birlikte tekrar ters olarak ördüm, bıraktım. Burada bakın ilmeğimin iki tanesini ters olarak örüyorum. Buradaki ilmeklerimi ikisini birleştirerek bakın ikisini birlikte bir tane ilmeğimi çıkardım, doladım. İkinci ilmeğimi çıkardım, bıraktım. Burada iki tane ters ilmeğimi ördüm. İki tane ilmeğimin içinden üç tane ilmek çıkardım bakın, bıraktım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzüne geçtim. Modelimizi bu şekilde hem tekrarladım hem de kaydırdım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Buradaki ilmeğimi, üçüncü ilmeğimi örmeden ikisinin üzerinden atlattım. İkinci ilmeğimi de o şekilde aldım. Üçüncü ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimin ön yüzü burası. Ters olarak ördüm. Ortadaki ilmeğimi üzerinden atlattım. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şişimi aktardım. Ortada ilmeği de aktardım. Bu ilmeğimi ters olarak ördüm. Ortadaki bakın, ortadaki ilmeğimi örmeden şişime aktardım. İki tane ilmeğimi düz olarak ördüm.
Ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Modelimiz bu şekilde sevgili hanımlar. İkinci yaptığımda da bu başta ne yaptıysam ilk başta tekrar burada tekrarlıyorum. Biraz ilerletip dönelim. Evet sevgili hanımlar, bakın biraz ilerlettim. Döndüm. Çıtır çıtır çok güzel bir model ortaya çıktı. Ters yüzü de bu şekil. Bunu atkılarda, berelerde de kullanabilirsiniz. Özellikle bayan hırkalarında çok hoş olacak. Örmek isteyenlere kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.